Yaptırıp balık yap.
Bakıyorum bir tane cam diyor. Ne olacak ya?
He, cam değil mi?
Balık balık.
Bak.
Ama bu ustaların emeği.
Bak.
Aa balık.
Bak. Evet.
Ne yaptılar acaba?
Hmm, bak görüyor musun?
Kalp şeklinde geldi.
O şeyi kalp şekline getiriyor.
Çakır.
Abi kışın iyi de bu yazın da.
Ya kışın yazıyor adamın ekmeği o. O adamın ekmeği o yani. Sanatı işi o.
Nereye dönüştü ama?
Ha, hepsi nazar boncuğu.
Hayır hayır şeyler normal
Görüyor musun?
Ha, normal
Normal.
Kalp oldu mu? Kalp oldu.
Bunların şimdi yüz kısmında değil de sırt kısmı kötü. Hele kışın oldu mu ön sıcak alt bak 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 camı görüyor musun?
Aa
Ha, balık oldu.
Hı hı.
Anne orada bir sürü balık var. Çok korkunç. Anne versene telefonu ben buraya.
Baban çekti.
Baban çekti, gerek yok size.
Ya. Hadi çıkalım.
Hadi kolay gelsin.
Şöyle abi kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.